Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi oyuncularımız birbirinden özel paylaşımlarını kendi Instagram hesaplarından paylaştılar. Tabii ben de Yalı Çapkını sevenler için hemen yayınlamak istedim. Yalı Çapkını bu sezonun en sevilen, en reytingli dizisi oldu. Herkes tarafından çok merak ediliyor. Tabii birçok eleştiriler de alıyor. Dizi çiftinin uyumu, dizinin konusu herkesin çok hoşuna gitti ve oldukça güzel reytinglerle geri dönüş yapıyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını beğendiyseniz ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Diziyle ilgili tüm bilgileri kanalımda anında bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.